Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpek balığı yani Shark Bite 2 oynayacağız. Shark Bite çok güzel bir oyun. Konusu da şöyle. Hayatta kalanlar oluyor. Gemide ne? Kim? Yüksek detay. Seç bilgisayar. Arkadaşlar, Shark Bite 2'de böyle millet falan oluyor. Böyle gemiler oluyor. Birisi köpek balığı seçiliyor. Ve o kişi, köpek balığı seçen kişi gemileri batırıp insanları öldürmeye çalışıyor. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hani katil kimdeki gibi. Ya, katil kim? Kim demişken de Murder 15'i yakında çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Onun da bir haberini verelim. Evet, oyunu ilk defa oynuyorum. Kim? Gemim bu. Bir oyuncu. Ha, videolarını izledim ama ilk defa oynayacağım. Arkadaşlar gemimiz bu. Köpek balığı serbest bırakalım diyor. Bakayım. Bu ne lan? <laughs> Normal bir köpek balığı. Arkadaşlar yalnız biz şu anda köpek balığının serbest bırakıldığı yere yakın bir yerdeyiz. Başkalarının gemisine bineyim mi ben? Yok yok. Elimizde de silahımız var. İstersek köpek balığını öldürmeye çalışabilir ya da süre bitene kadar saklanabiliriz. Arkadaşlar uzak bir yere saklanacağım. Çünkü hareket ettikçe köpek balığı bizim motorumuzu görüyor. Bakın. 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 Allah be. Yapamadık onu, dur. Köpek balığı şu an nerede tam olarak? Arada bir köpek balığı bize yakınsa gösteriyor. Köpek balığı bize yakın değil göstermediğine göre ya da ben göremiyorum. Köpek balığı ölecek bu arada ya. Suyun altından da gelebiliyor. Aha. Aha. Şurada mı arkadaşlar, köpek balığı ölecek ya. Birimizi bile yakalayamadı. User diye bir tane çocuk. Aha, şuradaki çocuğun gemi takla attı. Köpek balığı öldü. Kaç öldürdüler köpek balığını. Ve artı 100 diş kazandık. LBF diye adlı bir çocuk birinci olmuş. Ben dördüncü olmuşum. Saklandığımız için öyle oluyor.
%5 diyor. Herhalde şu anda %5 dediğine göre. Bakın burada shop kısmı var. Bir sürü şey var. Mesela. Ya ama bunlar çok pahalı ya. Gereksiz pahalı. Bakın burada köpek balıkları var. 500 500 olsun param, bundan almayı planlıyorum. Bakayım kim seçildi köpek balığı? Aha. Bir tane çocuk seçilmiş. Eşya ritüeli mi? Bir şey açıldı. Ve bana kurtarma botuyla buz keskin nişancı. Herhalde güzel bir şey bu. Buz keskin nereden takıyorum? Aha. Lan çok garip bir köpek balığı. Lan! Bu ne kocaman? Ben buna bineceğim. Arkadaşlar Allah. Nerede gemi? Köpek balığı oyundan çıktı arkadaşlar. Köpek balığı oyundan çıkmış, yapay zeka. La o gemi çok geride kaldı arkadaşlar, adamlar kaçtı. Ve köpek balığını gördüm ben az önce çok yakınımızda. Kaç! Bu ne? Aa! Lan gemi oranın üzerine çıkıyordu. Bug oldu oyunda. Allah belanı. Lan gitme. Gitme. Abi gemi kaçıyor. Lan yanaş. Aha. Boğulacağım ha. Lan gel. Arkadaşlar gemiye binmeye çalışıyorum. Çok büyük bir gemi. Bunda kesinlikle ölmeyeceğim. Abi var ya, bu gemide tek bir kişi mi var? Aha benim gemi yan yatmış. Arkadaşlar nefes alamıyorum. Bu geminin çevresinde dolanacağım ben. Aha. Aha. Hayır. Abi adamın sürüş kabiliyetine bak. Yaklaştıkça ben... Aha. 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 Lan oğlum bu ne?
Aa, köpek balığı geliyor. Hayır. Çık lan. Köpek balığı geliyordu. Oh. Arkadaşlar kızsın, köpek balığı geliyorlar. Gemiyi sallamayın. Gemiyi sallıyorlar. Gemiye düşeceğim şimdi. Alt kat. Alt kata inelim. Ah, otur buraya. Arkadaşlar bakın silahım böyle bir şey. Çok güzel arkadaşlar. Botu da test edemedik. Yeni gelen moddu. Hazır böyle bir yer bulmuşken birazcık tadını çıkaralım. Hem nasıl bir yer burası? Havuz falan var ya. Çok güzel bir yermiş bura. Çıkalım. Bakın kırmızı ve mavi. En sevdiğim renk mavi olduğu için. Geçiyorum. Geçtim. Evet, kaydıraktan kaydık. Alt katta nereler var acaba? Ben o kadar kendi gemimi terk edip sizin geminize geldim. Her şeyinizi kullanabilirim lan. Ha, Allah. Gemi yan dönmezse iyi. Lan hayır. Arkadaşlarını da gemiye tekneye katılmaya davet et diyor. Arkadaşım yok. Ha, ha. Abi bir tane aşağı kapıya. Oo, kim sürüyor bu gemiyi ya? Aha. Yeah. Kop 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 kop. Evet. Burada da resimleri var. Bakın köpek balığının gençliği. Ben bu katta otururum aga. Kop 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 kop. Allah, ne oluyor lan? Ha? Hayır hayır hayır. Gemiden düştüm. Gemiden attılar. Allah kahretsin. Köpek balığı yenildi mi? Lan yedi beni. Köpek balığı beni yedi, sonra da öldü. Ya arkadaşlar sonunda gemiden düştüm ben ya. Yoksa hayatta kalırdım. 6. olduk, görüyor musunuz? Klasik. Evet, klasik mod. Bakayım bura nere? Allah. Birisi köpek balığı seçilecek. Benim %15 şansım var ya.
%9. Kim oldu? Çok fazla bakon var oyunda. Lan ben mi oldum? Köpek balığını seç diyor. Lan ben köpek balığı oldum arkadaşlar. Oha. Nasıl hareket edeceğimi söylüyor. Bilirim ben. Arkadaşlar köpek balığı oldum ya da %9 şansla. Evet. Başladı da. Abi oyun yüklenmiyor ki. Ve evet, çıkıyoruz yuvamızdan. Çıktık. Güçler diyor. Lan oğlum direkt başlar başlamaz. Güçler diyor. Nasıl kullanacağım bunları? Şimdi. Aha. Bir sürü motorların olduğu yer var şurada. Arkadaşlar bu motor şeyleri gemileri temsil ediyor. Aha. Aha. Sıktılar. Bakın şurada geminin altından çıkacağım. Sıkıyor herkes. Lan ben size ne yaptım da bu kadar çok sıkıyorsunuz? Aha aha aha. Oo, yedik. Yedik arkadaşlar. Arkadaşlar ilk gemimizi yedik. İkinci gemimizi de yiyoruz. Yemedim. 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 <laughs> Ben iyi oynuyormuşum köpek balığını. Ha. Hop. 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 Geber. Aha, aha, aha. Kim lan bu? O. Kim lan bu? Aha. Çocuk hayatta kalmaya çalışıyor. Üf. Yedim mi yedim. Afiyet bal şeker oldu. Lan öleceğim ben. Nerede ateş ediyor millet? Lan hayır öldüm. Öldüm ve evet öldük. <laughs> Ama en azından kaç kişiyi alalım? 245 param oldu. Cool kit mi? Arkadaşlar cool kit yazıyor. Bu serverda şaka şaka. Tekne oluşturucu. Tekne mi yapıyoruz şimdi biz burada? Hiç gerek yok abi ya. Kim? Gemi, tekneler. Bakın. Bunların hepsi sıfır para. Ve bir sürü tekne var. Bunların hepsi sıfır. Aa, 200 paraya bu var. Arkadaşlar 200 dişe tek boynuzlu tekneyi aldım. 45 para oldu, tamamdır.
Bir tane daha gemi vermişti bana. O nerede? Titanic lan, Titanic var oyunda. Çok pahalı ama. Evet lan, takılıydı hani. Arkadaşlar takılıydı, ben bu tekneyle niye geldim? Aha. Arkadaşlar ateş edeceğiz buna. Neredesin lan? Aha şurada uyanına bak. Ateş! Hayır. Lan olmuyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aha, yedi beni. Yedi beni. Yedi ben. Oo, çocukların teknesi var. Ya ama ben o şeyle gidecektim. Bakın. Bakın. Aldım ben, aldım. Takılı. Olmuyor ki. Kapalı satış mı? Abi. Takılı diyor. Ha, takılı değil ki bunlar. Ben niye şimdi bununla başlamak yerine? Ya başladım. Hı. İnşallah diyor. 100 Robux'a su altında 3x daha fazla oksijen diyor. Yine çıkarsam yok artık. Çocuk çıkacak. Hayır, bu adam çıktı. Bu adam pro'ya benziyor. Lan bu Nikon bot. Hı. Seçtik sonunda. Silahta abi niye flintlock? Benim silahım vardı ya bir tane. Burada istersek bazı kişileri davet edebiliyoruz. Katıl, birisi beni davet etmiş. Allah! Güzel ha, SWAT gemisinden gittik. Bu yeni gemiyi deneyemedik. Bir sonraki turda deneyeceğiz. Aa, çocuk uçuruyor be bizi. Yalnız benim silahım neden bu? Benim buz keskin tabancam geldi. Japonya mı? Şu an Japonya'da oynuyoruz. Ve Allah Bismillah. Aa, ne oluyor? Aa, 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 ne oluyor? Uçuyoruz. Arkadaşlar oh tamam. Allah belanı, ben bu gemiye niye kadar? Gel gel gel. İkimiz aynı andaydı.
<laughs> Bu neydi lan? Okyanus fobisi edindim ya. Lan Allah kahretsin. Var ya bu çocuğun yüzünden hepsi. Lan adamın önünde direkt önünde duruyordu ya. Nasıl bir iş bu ya? Neyse. Keşke gelmeseydim oraya. Hem nasıl kapalı satış? Geldi bu bana. Tek şey mi acaba? Kaplamalar. Bakın burada varsayılan cilt diyor. Burada kaplan derisi, maplan derisi. İşte yılan derisi, piton kostümü. Var, para var lan. Zebra yapacağım. Kaplan derisi, pek bunları nasıl yapacağım? Varsayılan cilt. Mesela çift kafalı az önceki çocuğa buzul cildi. Gerçi bende yok. Paramız 90 oldu arkadaşlar. Ya bu hepsi o çocuk yüzünden. Ha, keşke binmeseydim onun gemisine. Bu da iyi oynadı. Pro. Aa bir dakika, bu çocuk olmadı mı? Lan oyun daha bitmedi ki. Bu çocuğun karakteri herhalde oynamış olmasına rağmen burada gözüküyor. O hareket etti. Hemen ittireyim diye. Kendi tekne abi, kendi tekneni nasıl inşa ediyor? Düzenle. Bu. 2000 diş istiyor. Bu ne kadar pahalı bir iş ya. Çık. İşler ne kadarmış? 500 iş, 98 Robux. 1250 diş, 240. Çok pahalı değillermiş yani. 500 Robux alacağım arkadaşlar yakında. Muhammed gemisi. Evet, bu çocuk ölümsüz herhalde. Aa, izleme yeri varmış. Yer oyunu. Yer oyuncuları göster. Köpek balığı abi, aç. Aç. Nasıl bir insansın sen ya? Bakayım. Oğlum bura nere lan? Adadan öldürmeye çalışıyor. Elindeki şeye bak. Çocuğun elindeki şeye bakın. Köpek balığı atıyor. Kan atıyor.
Ay be. Bu 1200 dişti arkadaşlar. Allah ne diyeyim. Abi bu kalmış bir tek köpek. Abi ağzının içine bakın. Biz az önce buraya gittik. Ağzının içi bile öyle bir tasarlanmış ki. Su dolu su su. Abi çok gözlere bak ah. Nerelere görüyor. Abi çok korkunç bir köpek balığı, tırstım ben bu çocuklara. İsmi de Ege. Türkmüş. Hey, deli adamla. Ege değil bunun ismi, köpek balığı deli adam diyor. Allah. Anlamadım ben bu işi. Da Ege diye gözüküyor. Da deli adam diye. Bro falan diyor lan, İngilizmiş bu. Neyse. Bakayım, Maret olmuş. Üçüncü iki olmuş. Ay ikinci iki olmuş. Dur, üçüncü de ben olmuşum. Mısır. Şimdi Akdeniz'de bir maceraya çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, son tur bu arada. Bu çocuk kim? Bir tane çocuk oldu. SWAT bot. Abi ben tekrar gelmek istemiyorum buraya. <laughs> Bir kişi ayrıldı. Aa bu çocuk süremiyor, ayrıl. Unicorn bot. Hadi. Arkadaşlar şimdi aldığım unicorn botla gidiyoruz. Abi bu ne biçim bir bot Allah. Bakayım, aha. Bakın. Bakayım. Ay, yapay zeka köpek balığı, çekiç kafa. Çocuk oyundan çıktı yapay zeka olduğuna göre. Ve şurada gemiler falan uçuşuyor. Bakın. Hop! Oh! Hayır. F'ye basarak tekneyi çevirebiliyoruz. Şu anda şey yapmadık ama. Tamam. Hayır! Köpek balığı çok yakınımızda. Birinizi gazlasak iyi. Ya hayır. Abi her yere çarpıyorum. Çok ağır bir tekne bu, ağır hareket ediyor. Arkadaşlar yerin altından bakıyorum.
Hii. Abi fake atacak. Oh my god. Aha. Kendi tekne terk edip oraya gideyim mi ama yok, düşerim. Aa arkadaşlar, köpek balığının kolunu kanadını gördüm. Aa, köpek balığını gördüm. Biraz sonra da ölümü göreceğimmiş gibi geliyor. Hayır. Evet, gerçekten ölümü göreceğim. Yardım eden var mı? Etmiyor musun ya? Allah. Gittik. Gittik. Yapay zeka ile yenildik. Kaçamadı, evet, kaçamadık. Bitiriyoruz arkadaşlar. 20 dakika, 2 dakika ne oldu videoya az önce 19 dakika, neyse. Bugün de kaçar ama neyse, eğer bu videoya güzel bir like izlenme gelirse bunun ikinci bölümünü de çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada sonraki videoda Murder 15 olacak. Hoşça kalın ve bay bay. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.